Evet, Modern Warfare 2 hakkında düşüncelerimi belirtmiştim. 1 Temmuz'da belirtmişim, şu an 15 Ekim. Şu an 15 Ekim. Warzone 2 hakkında bir şey dememişim. Çıkınca bir şeyler. Warzone 2 kısaca yarrak gibi. O kadar kötü ki Warzone 1'i kapatıp Warzone 2'deki 2 ibaresini kaldırdılar. Modern Warfare 3. Modern Warfare 3'ün betasını oynadım bugün. Ayrı ayrı gameplay videosu atabilirim belki. İçerik çıksın. Yani Modern Warfare 3'e göre tabii ki çok daha iyi. Çünkü Crouch Cancel var. Hızlar falan artmış. Bunny yaparak falan sıkabiliyorsun. ADS falan hızlı. Yani gördüğüm tek eksi Crouch Cancel böyle biraz delay'li. Silahlar yine şey zımbırtısı var silahlarda. Silahlarda yine ağaç zımbırtısı var hani. Sen bir silahtan gidip suppressor açıyorsun, diğer silahta da açılıyor. Bu koyduğun suppressor oyundaki en boktan silah değil, illa onu da kasman gerekiyor falan, öyle saçma sapan. O boş. Crouch Cancel falan güzel. Artı olarak Dolphin Dive var. Bir de oyunun tek sıkıntısı kesinlikle silahlar sekmiyor. Ben gittim silaha, yarın ya da bugün atacağım videoda göreceksiniz. Silaha gittim, full tepme zımbırtıları taktım, ona rağmen silah sekmiyor. Mesela ilk Modern Warfare'de silah çok sekerdi öyle bir şey yaparsan. Damage'ın fazla oluyordu ama sekiyordu silah. Konsolda oynayanlar hariç. Şu an oyun Vanguard gibi. Vanguard'la Modern Warfare 2 karışımı. Biraz da birdeki de movement var. Bir movement'ı var. Oyunun UI'yi adım falan mobil oyuna benziyor harbiden. Ya da third party kod çakmalarına benziyor. Görüşürüz. Güzel güzel güzel.
Vaktin gelir şimşek çakar, kırılır dirilir kemiği. Güçlü rüzgar nefesi selvi dağ tepesini viran etti. Kalp hayat endişesiyle akan zamanı tavaf etti. Gözler sözlerin sertliğiyle yaşa bulanıp ah çekti. Sensiz geçen günlerin kazası yok be sevgilim. Saadet yanımdan ayrılmasın, kasvet ağacını taşladım. Ham meyveler.